Ebeveynler çocuklarında bu şaşılığı görüyor, aldırmıyorlar, büyüdükçe geçer diyorlar ama çok çok önemli bir hastalık. Çünkü ufak yaşta tedavi edilmezse, bu tedavi iki türlü oluyor, biraz sonra bahsedeceğim. Ufak yaşta tedavi edilmezse o şaşı göz kullanılmadığı için, normal gözü beyin daha çok kullandığı için ömür boyu o göz az görüyor. Biz buna ambliyopi yani göz tembelliği diyoruz. Ve o tembellik yerleştiği zaman daha sonra siz şaşı olan gözü düzeltseniz dahi, ortaya getirseniz dahi ömür boyu o göz az görecek. Dolayısıyla şaşılığın tedavisi çok önemli. Ne yapıyoruz? Muayene ediyoruz. Eğer 1 yaşında, 2 yaşında dahi şaşılık bazen herediter, genetik olabiliyor bu. Çoğunlukla çocuklarda görülüyor. Büyüklerde de görülebilir. Hemen doktora gitmesi lazım. 1 yaşında, 2 yaşında dahi olsa hemen gidecek. Ya gözlük veriliyor ya da ameliyatla tedavi ediliyor. Buna doktor karar veriyor.
Doktor karar veriyor.
Bazı